Hepinize selamlar değerli kardeşlerim ve herkese yine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizinle Call of Duty Battle Royale'den sonra bir hakimiyet oyunu çekeceğiz arkadaşlar. Ve şöyle bir hakimiyet oyunu ayarımızı alalım. Bugün bakalım kanser olma challenge'ı yaşayacak mıyız? Ve bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar Usta ikiye çıktı rütbemiz. Usta ikideyiz. Şöyle bir dünya şampiyonumuzdan başarımızı da gösterelim. İkinci kez bakalım birinci olabilecek miyiz? Geçen senenin turnuvasını kazandık arkadaşlar. Bu senenin kazanırsak çok iyi bizim için. Niye böyle göstermedi? Haydi bir dakika. Bir dakika, oyunda bir hata var herhalde. Bağlantı hatası var. Benim kaydım görünmüyor. Niye? Ben onu anlamadım. Evet, şimdi görünüyor arkadaşlar. Bu hafta yaptığımız başarı arkadaşlar. İnşallah on dört Mayıs'ta da bir başı, üçüncü eleme başarımız daha olacak. Umarım geçeceğiz. Ben bundan eminim. İnanarak yapacağım. İnanmak başarmanın yarısıdır. Birinci elemedeki başarımız arkadaşlar. Ve ikinci eleme. Üçüncü elemeye geleceğiz. Ve buradan şimdi çıkışı verdim. Ve şimdi hakimiyet oyunumuz başlayacak arkadaşlar. Bu arada videomuzu izledikten sonra arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve herkese iyi seyirler ve macera başlıyor. Evet, Nuketown'da oynayacağız arkadaşlar. Cephe hattı olacak tabi. <clears throat> Hakimiyeti seçemedik herhalde. Niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Neyse, diğer el yapacağız arkadaşlar hakimiyeti de. Nuketown'da arkadaşlar cephe hattı oynayacağız ilk. Bir aksilik oldu herhalde. Groza ile şov yapacağız umarım. Hop. Şov yaparken bok yapacaktık neredeyse. <clears throat> Oo, öldük lan. Ya mermi bitince vurmayın abi. Neyse neyse, intikam soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar. Battle Royale çıldırmasından iyidir arkadaşlar. Of ya. Ya var ya, bu oyunlarda benim kadar şanssız, kadersiz bir adam yok ya. Oynuyorum böyle, mutlaka başıma bir sıkıntı geliyor ya, çıldırıyorum abi. Neyse abi, içeriye dalmaya çalışacağız. Hı, öldü bu. Yok abi, teke tek dalacak göt yok adamlarda ya. Affedersiniz.
Tied for the lead.
Ya yürek yok, pardon. Böyle toparlayalım kendimizi. Ama ben birazdan şova başlayacağım.
We've taken the lead. Friendly Shock R C is ready.
Bak aile kabristanı kuracağım şimdi, izleyin.
Friendly Shock R C is coming.
Gel, var mı arttıran?
Friendly Shock R C has been destroyed.
Ulan ben alıyorum, adam beni vuruyor ya. Bir insan saygı, saygı duyar ya. Vurmama bir izin verin ya. Neyse, armutları biraz daha gömmeye hazırım. Burada adam yok mu? Burada adam yok. Sıkışırsam çok iyi. Korktum başıma geldi. Armutluğu ben yaptım arkadaşlar, uzun lafın kısası. Ama bu armutluğu toplamam lazım.
I'm down! Need backup!
Abi mermi çok çabuk bitiyor Groza'da ya. İyi silip süpürüyor da ortamı. Çok çabuk mermi bitiyor bak. Oğlum vururken bari sen vurma lan. Neyse abi gelin, minigun'ımla geleceğim, gel. Zalimin zulmü varsa benim de minigun'um var, sevenin de Allah'ı var. Hadi gelin. Lan oğlum ya, erkek gibi dalın şurada. Uyuz oluyorum bu oyunlara ya. Teke tek dalacak adam yok korkudan böyle. Bak sonra böyle oluyor arkadaşlar. Ben ister miyim bunlar olsun? Oo, füze atan var. Ama o roketi sana yediririm.
Friendly Shock R C is ready.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Abi ben drone salarken vurmayın ama ya. Üf, neyse neyse. Geliyorum sana o, o mermiyi yedirmeye geliyorum düpedüz.
Hostile hunter killer drone inbound. Friendly Shock R C has been destroyed.
Abi benim içeriye baskın yapmam lazım.
Friendly Shock R C is ready.
Hadi bir adam gelmeden doldur.
Friendly Shock R C has been destroyed.
Şimdi bir adam çıkınca bir daha indir.
Keep on them. We're winning this one.
Neyse abi ikide iki yaptım, öyle öldüm. Öleceksek adam gibi ölelim. Bak şimdi size bir sürprizim var. Armutlar Partisi'ne bir baskın. Tüm armutlar oraya toplanmıştı, biri gitti. Evet, maçı bitirdik arkadaşlar. kırk altı leş aldım. Maçın videosu olacaktı aslında. on numara beş yıldızlı o maç ya, var ya. Onu görmeniz lazımdı abi. Öyle bir maç yoktu yani abi. Vay, güzel vurmuş ama tebrik ediyorum. İyi atıştı dostum. Falan diyeceğim. Evet, şimdi hakimiyet maçımızı size gösterelim arkadaşlar. Abi şu birinciliğe bakar mısınız? Dünya şampiyonasından kalma çerçevem, avatarım. Asalet kokuyor be, asalet. İnşallah bu sene de birinci olacağız ama ben bundan eminim. Alacağız abi bu maçı. Ya ben bitti demeden bitmeyecek. Dünya birinciliğini de alacağım bu sene inşallah. Hakimiyet dedik. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Harita zaten rastgele. Ne çıkarsa bahtımıza arkadaşlar. Crossfire falan olsa aslında güzel olur diyecektim ve oldu. Helal be. Ama işte az önceki türde olsa oyun sniper oynayacaktım yine. Sniper oynadığımı nasıl bilenler var videolardan. Ya ben normalde sniper'cılık yapıyorum oyunda. Ama taarruza da alışmak için Groza kullanıyorum arkadaşlar.
Capture the objectives. We're capturing C.
Ulan maç başlamış, adam bana sıkıyor. Vay angut.
Friendly Shock R C is ready. We captured B.
Neyse bir adam gelmeden abi drone sal direkt, tamam mı?
Losing Bravo.
Çok güzel bir fikrim var.
We've taken the lead. Losing A.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Hayır hayır ya. Böyle bir cenabetçe başlangıç olamazdı.
Lost B.
Çok kötü bir başlangıç.
Heads up, enemy U A V spotted.
Yok abi çok kötü başladık ya. Böyle ilk iki vuruşta çok yedik de
Enemy Shock R C is coming. We tied for the lead.
sonrası bitik.
Enemy Shock R C has been destroyed. We lost the lead.
Evet, ilk ad- bir adamımızı daha aldık.
Bring it up, squad.
Hop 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 hop. Ateş etme, mermi bitince ateş edilmez, arkadan gelme. Şerefsiz ya. Başka bir şey değil. Arkadan vurur mu erkek adam?
Losing Alpha. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Neyse abi. Ya kaybedeceğiz ya çevireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hı, bir sayıları kaldı. Çok güzel.
Lost that round, but it's not over yet.
Boku bokuna maç vermenin faydaları arkadaşlar.
Ready up.
Siz siz olun, bizim gibi olmayın.
Pick it up, team.
Adamlar bildiğin abi maç satıyor.
Capture the objectives.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
We're capturing C. Enemy taking A. We captured Charlie. Enemy U A V spotted. Enemy has A. We lost the lead.
Böyle bir şey olabilir mi?
We're capturing Bravo.
Ulan hay senin sıçrayan mayınına tövbe ya Rabbim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ederim ya.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Yok şeytan diyor al sniper'ı indir alayını. Abi böyle bir kazmaca takım olamaz ya.
Enemy taking Bravo.
Takım oynamadıktan sonra benim yapacak bir şeyim olmaz arkadaşlar. Yani bir de bunu da söyleyeyim.
Enemy has B.
İşin sonu böyle bitiyor işte.
We're capturing B.
Abi hay senin ben vuruşuna ya. Abi takım oynayamıyor. Vallahi takım oynayamıyor. Uyum yok abi, uyum. Ben bu takımda uyuşamadım bildiğin.
Vurun abi adamları, vurun ya. Bizim takım neyden korkuyor ben onu anlamadım hala.
Heads up. Enemy U A V spotted. We're capturing Bravo.
Ya! Böyle bir salaklık olamaz yine. Geri zekalı.
We're capturing B.
Abi bir noktayı alamadınız ya.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Ayıptır, yemin ederim ayıptır. Vallahi billahi bir noktayı alamadık ya. Ayıptır ya. Rezillik abi, rezillik.
U A V online. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Böyle bir tablo yok arkadaşlar. Hakimiyet oyununun bu yönüne uyuz oluyorum abi. Takım maç vermeyi seviyor ya nedense. Bir kere bu armut bunu nasıl görmez abi? O sniper bende olacak. Ben hepsini tek tek indirirdim. Hasbinallah ya. Yok abi yok. Hiç yoktan maç verdik. Yemin ederim hiç yoktan sattık böyle maçı ya. Ya çünkü böyle kötü oynama desek böyle bir kötü oynama yapamaz abi hiçbir takım. Yok abi, hiçbir takım böyle kötü de oynayamaz. Neyse, oluyor demek ki böyle şeyler arkadaşlar. İlk maçı yedik, ikinci maç kaybettik. Bu arada bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten hepinize çok minnettarım arkadaşlar. Umarım bu yeni videomuzu beğenirsiniz, seversiniz. Hepinize sıhhatli ve sağlıklı günler diliyorum. Ve videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi seyirler sevgili kardeşlerim. Hepinize Allah'a ısmarladık.